Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Çocuklarda parazit çok sık bir şekilde özellikle günlük poliklinimizde bize gelen şikayetler arasında bulunmakta. Her on çocuktan üçünde parazit bulunabilir. Parazit tehlikeli mi? Parazitin hangi tedavileri var? Bunları konuşacağız. Evet, parazit tehlikeli mi? Çok ciddi kilo kayıplarına yol açabilir, çok ciddi kansızlığa yol açabilir, çok ciddi yeme bozukluklarına yol açabilir. Ama az düzeyde parazit vücudu da koruyabilir. O yüzden o dengeyi özellikle hekim karar vermeli. Gerekli durumlarda parazit ilaçlarına sadece çocuk değil tüm aile bireyleri parazit ilaçlarını kullanarak belirli seanslar eşliğinde en az üç aylık tedaviyle parazit tedavisine son verebiliriz. Ama özellikle parazit az düzeyde ise vücudu koruyucu, özellikle kanserden koruyucu özelliği olabiliyor. Bu nedenle hekiminiz karar vermeli. Hangi vakaları tedavi edeceğiz? Çocuk hekimi karar vererek ilgili parazit ilacını ve parazit ilaçlarını özellikle aç kurna, aç karnına kullanarak tedavi olabilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Altta da parazit ile ilgili veya başka konu merak ettiğiniz konular var ise mutlaka yorumlara yazarak uzman hekim eşliğinde biz sorularınızı cevaplandıralım.